Ocak ayı toplantısına katılamayacaklarını beyanla izinli sayılma taleplerinde bulunan 300 dakikada anlatacak şeyi 3 dakikaya sığdırıyorum.
Merkezini, Ünye Bisiklet ve Yürüyüş Yolu'nu, tam donanımlı hayvan hastanesi, hayvan ambulanslarını, Şehit Temel Şimşek Gezi Vaporu'nu, Şirketi, Oren Enerji Şirketi, İtfaiye Eğitim Merkezi'ni, Otoparkı, yeni kütüphaneleri, kent orkestrasını, muhtarlık bilgi sistemini, Hay ve Yamaç Paraşüt Pistini, Fatma Demirhan Sanat Parkı'nı, Bilal destek verdi. Düzenli çöp depolama tesisinde çöpten elektrik üretimi.
Diyorum. Dolayısıyla buna benzer çalışmaları bir değerlendirelim. Yakında 150 peynir, süt, 16.12.2021 tarihli ikinci bileşimine ait. Söz almak isteyen var mı? Yok. Teklifi ve eki tabloyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Şu anda biz zabıtayla et kontrolü, hayvan kesimi, hallerin durumunu, balıkçılığı çok sıkı takip ediyoruz. Ve burada gördüğümüz bir şey var. Onu ifade etmek isterim. Bu noktada biz kendimiz de bir toplantı yaptık sabahleyin. Ordu'ya giren biraz kayıt dışı et durumu var. Bunların üzerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz büyükşehir olarak çok sıkı takip ediyoruz şu anda. Bazı bulgularla bu işin biraz daha üzerinde sıkı durmamızın gerektiğini kanaatine vardık. Biraz böyle şey ifade ediyorum. Yani yumuşak geçiyorum ama konu ciddi. Ve çok sıkı takip etmenizi rica ediyorum. Biz çünkü çok sıkı takip edeceğiz. Bu noktada kalemi kırdık. Yani kim yanlış yaparsa bunları önleyeceğiz. Bizim son derece modern Avrupa normlarında mezbahanemiz var. Bu sıkı takip neticesinde oradaki kesim %100 arttı. Ordu'ya dışarıdan et geliyor. Normal yasal yoldan gelenlere bir şey demiyoruz tabii ki. Ama bunun dışında geldiğini gördüğümüz var. Kaçak et konusu bizim çok ciddi olarak üzerinde durmamız gereken bir konudur. Sağlık açısından da, uygarlık açısından da, insanlık açısından da, etik açıdan da önemli. Biz kesin kararlıyız. Bunu bilin. Halde de öyle. Halde de sebze meyve girişi, diğer girişler takip ediyor. Balık hallerinde de öyle. Yani boyutundan küçük şeyler yakalanıyor, balıklar yakalanıyor. Bunların üzerinde duralım. Dolayısıyla bunun üzerinde hassasiyet rica ediyorum. Hem sebze meyve hali, hem balık hali, hem de et kesimi konusunda çok ciddiyiz. Bunu özellikle ifade etmek isterim. Yapıyorlar. Kış festivalleri bütün ilçelerimizde olacak. Eskiden kış deyince Çambaşı geliyordu. Sadece Çambaşı değil, Çambaşı tabii gözümüzün bebeği. Ama şimdi yeni bebeklerimiz de oluyor. İşte Akkuş'tan efendim Mesudiye'ye kadar, Kumru'ya kadar hepsi Gölköy, nerede böyle kayılabilecek yer varsa oralarda şey yapacağız. Festival yapacağız. Esnaflar dükkanını açık tutacaklar. Bir hareket, bir bereket de gelecek. Bunları da ayrıca yapmak istiyoruz. Soğuktan korkmayın. Dolayısıyla Ordu'da 3 ay değil 12 ay yaşayacağız. Bunları oluşturuyoruz. Şelaleler şehri Ordu diye Ordu markalaştı. Bu 3000 tane deremiz var arkadaşlar. 3000 derede aşağı yukarı hepsinde ufak tefek şelale var ama 300 tane de canavar gibi şelalemiz var. Yani 3000 derede 300 tane şelale, bu böyle bir şelaleler olan bu kadar şey yok. Böyle bir il yok. Buralarda sosyal tesisler kuracağız. Yani bahar çok daha inşallah güzel geçecek. İnşallah ekonomiyle de bunu desteklemiş oluruz. Etmeyenler kabul edilmiştir.
Gündem 22. Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın Ordu Su ve Kanalizasyon İdaresi'nce Ordu ili muhtelif yerde içme suyu ve kanalizasyon inşaatı işi için.
Bunu da ifade edeyim. Bununla ilgili de